Hepinize tekrar merhaba. Kanalıma yeniden hoş geldiniz. Versay'ı Fethederken üçüncü sezon dördüncü bölümüne devam ediyoruz. Bölüm dört. Bir ok yaydan ayrılıyor. Versay. O gün Fransız ordusu İspanya Hollanda'sını işgal ediyordu. Saray askerleri geri gönderecekti. Kralın kutsamaları ve hanımların güzelliği genç askerlere Fransa'yı yurt dışında ilerletmek için ellerinden gelenin en iyisini yapma konusunda ilham vermek anlamına geliyordu. Ama bu bir gösteri. Askerlerin moralinden çok sarayın morali için. Fransa birliklerinin çoğunluğu zaten sınırı boyunca toplandı. Pis ayak bileklerime dolandı. Miyavlamaları ricadan çok talepkardı. Sanırım pisi bıldırcın yumurtasıyla doldurulmuş alabalık ve kremayla kavrulmuş ciğer ezmesi istiyor. Öyle değil mi sevgilim? Evet matmazel. Elbette. Ancak durakladı. Evet. Uğurlama için ilk olarak giymek ister misiniz? Jenny, hanımefendimiz için bugünün seçimini çıkarır mısın? Hepsini hemen halledeceğim. Hemen dönerim. Kapıda hafif bir tıklama duyuldu. Olimpia habersizce içeri girince döndüm. Rakip olmamızı istiyorsun. Bir güve, bir güle rakip olamaz. Bu ne anlama geliyor? Saraydan üç türden değiliz. Farklı hedefler için çalışıyoruz. Sanırım bana hakaret ediyorsunuz matmazel. Kimin güve, kimin gül olduğunu söylemedim. Olimpia gözlerini kısıp bana baktı. Dudaklarını büzdü. Trinet'in ajanı olacağım. Zehri bu gece test edeceğim. Hangi zehir olduğunu belirlediğimde beni seçecek. Test etmek mi? Hizmetçime ağırlarda fare yakalamasını söyledim. Ne yapacağımı sandın? Hizmetçim bu konuşmayı geniş gözlerle izliyordu. Fare sözcüğünü duyunca çılgınca başını salladı. Gözleri ondan bunu istememem için bana yalvarıyordu. Olimpia, benim planlarım seni ilgilendirmiyor. Yani bunu kabul ediyorsun. İğrenerek başını salladı. Yarışma hakkında açık olmak istemiyorsan Pelin. Olmak zorunda değilsin. Ama bunu ben kazanacağım. Odadan dışarı süzülerek çıktı. Ah, bu küçük konuşma için endişelenme. Sahildeki biri üzerinde test etsem mi acaba? Hiçbir fikrim yok. Şimdi bir şey olur falan. <laughs> Tamam hadi diyorum. Çok fazla seçenek var. Bunu kimin üzerinde test edeceğimi daha sonra düşünmem gerekecek. Bunu bir insan üzerinde test etmek, doğru sonuçlar elde etmenin tek yolu.
Dışarıda kadınlar çoktan arabalara binmiş, yola çıkmaya hazırlanıyorlardı. Giyinmeliydim. Seçimlerine bir göz atalım. Sanırım sizi memnun edecekler. Şimdi arabamı çağır lütfen. Zaten bekliyorum Matmazel. Askeri incelemenin yapılacağı yere ulaştığımda saat sabahın ortasıydı. Sıcaklık çöküyor ve beni kemiklerime kadar kavuruyordu. Aman tanrım, eğer burada güneş ışığında biraz daha durmak zorunda kalırsam sıcak çarpması geçireceğim. En azından kadınların altında durabileceği bir tente var mı acaba? Etrafta dolaştım. Geniş alanda kralın tentesi dışında hiçbir gölge yoktu. Omuzlarımı silktim ve beni bol dökümlü kumaşın altındaki nefis karanlığa doğru çağırmasını umarak kralın tentesine doğru ilerledim. Matmazel de Nailis, lütfen bize katılın. Ah, çok şükür. Sıcaktan bayılarak kendimi utandırmayacağım. Gölgede hava o kadar serin ki. Oturun Matmazel. Uğurlama başlamak üzere. Bu gerçekten gerekli mi Monsieur Leroy? Gelin, geldin. Askerleri kutsamamı ister misiniz? Lütfen. Jack beni yine öne çıktı. Tanrı'nın Fransa'ya armağanına ve Fransa'nın zaferinin nasıl önceden belirlendiğine gönderme yapan uzun soluklu bir duaya başladı. Bekleyen adamlar metal miğferi ve yünlü kıyafetler içinde ter döküyorlardı. Burada bile kokuyu alabiliyordum. Ah Matmazel, kızarmış görünüyorsunuz. Korkarım fazla sıcakladım. Vay! Yelpaze gardırobunuza eklendi. Cömertliğiniz sınırsızdır efendimiz. Hangi insan kraldan yelpaze alır? Tabii ki biz. Ben gidiyorum. Kendi arabamla. Gel çocuğum.
Jacques Benini daha askerleri kutsamayı bitirmedi Maria. Bu beni yoruyor. Buradaki her şey beni yoruyor. Peki ya Perin? Gelebilir mi? Bu veliahtı seviyorum ya. Hiç anasına çekmemiş. Biraz şerbet ister misin küçük Louis? Bu rüşvetin onu motive etmesiyle veliaht kraliçenin peşine düştü. Şimdi kral ve ben tent altında yalnız kalmıştık. Birbirimizin bakışlarını yakaladık. Tekrar kızardım ve bu seferki sıcaktan değildi. Louis alana doğru başını salladı. Jacques Benini kutsamasını tamamladı ve uğurlama başladı. Önce piyadeler geçti. Ardından süvariler geldi. Çivi ve metal tokaların sesi toplanma alanını dolduruyordu. At pislikleri sineklerle vızıldıyor ve toynak vuruşlarıyla havada kalkan toz alanı altın rengi bir pusla kaplıyordu. Bu mızrakçılar hepsi köylü. Müziğin güçlü bir ritmi ve parlak bir ton olmasına rağmen askerlerin yüzleri ciddiydi. Öngörü puanım tepkini değiştirdi. Ama beni ilgilendiren erkekler değil, soylular, soylu adamlar. Bazıları geri dönebilirdi, bazıları dönmeyebilir. Ama beni ilgilendiren bu değildi. Hayır, umurumda olan aristokrasi. Kim istekli, hırslı, kim isteksiz, endişeli. Kızaran gözlerimle kumlara atmak için gözlerimi kırpıştırdım. Giysilerim terden yapış yapış olmuştu. Yelpazemi sağlayarak dekoltemdeki ve boynumdaki teri soğutuyordum. Uğurlama öğleden sonranın büyük bir bölümünü aldı. Şimdi kralın emrini yerine getirmeli ve bir partiye ev sahipliği yapmaya hazırlanmalıyım. Soru sormam, izlemem gerekecek. Böyle bir partiyi koordine etmek zaman alacak. Lüks misafirlerimin gardlarını düşünmelerine yetecek kadar çekici ve herkesin katılmasını isteyeceği bir yaz etkinliği. Bir hafta sonra Chateau de Marly. Hazırlıkların büyük kısmı tamamlandı matmazel. Zehrimi test etmek istersem bu parti onu test edeceğim konu hakkında düşünmek için iyi bir zaman olabilir. Hazırlıklar tamamlandı. Misafirler gelmeye başlıyorlardı. Nazik bir gülümsemeyle katılımcıları karşılamaya karar verdim.
Müzisyenler yumuşak ve ısrarcı melodiler çalıyordu. Catherine, gelebildiğin için çok mutluyum. Benim için bir zevktir. Kadınlara özel bir parti. Ne kadar yeni. Kadın formunu erkek formu kadar hoş bulmasaydın katılır mıydın? Bu nasıl soru? Sadece kadınların daha iyi koktuğunu söyleyelim. Bahsetmişken Bonnie, bana yaptığın yeni kokuya o kadar bayıldım ki bu gece onu sürdüm. Sen ona ne diyorsun? Baştan çıkarmanın özü. Bunu yapmak için ne kullandın? Ah, bu bir sır. Hmm, meydan okumaları severim. İtiraf etmeliyim ki beni davet etmene şaşırdım. Madam Kraliçe, siz saraydaki hanımlardan birisiniz ve bu saraydaki hanımlar için bir toplantı. Hiç kart masanız var mı? Oynamak isterim. Başımı salladım ve onu kenara çektim. Birkaç saray mensubu onun yaklaşması karşısında dudaklarını yalayarak ağır bir zafer beklemekteydi. İtiraf etmeliyim ki partilere pek sık gitmiyorum Mademoiselle de Noailles. Ama aynı zamanda bir daveti mazeretsiz reddetmek de mantıksız görünüyordu. Özellikle de davet bu kadar nazikken. Kendisini sık sık bu tür davetlerin alıcısı olarak görmemesine şaşmamalı. O kadar iffetli ki bakışlarından odanın yarısını nasıl ahlaksız ve disiplinden yoksun bulduğunu görebiliyorum. Sizi daha iyi tanıtıma memnun olacağım Madame Scarron. Kralın saygısını kazandınız ve oğlunun geleceğini ellerinizde tutuyorsunuz. Kartlara izin veriyorsunuz demek. Kumar, anlıyorum. Umarım buradayken sohbetten keyif alırsınız. İtiraf etmeye değer hiçbir şey yapmayacağım göreceksiniz. Mademoiselle Pelin, Trinette'yi getirmemin bir sakıncası var mı? Mütevazi toplantıma hoş geldin Trinette. Onca arasında ünvansız bir kadını buraya getirmesi çok cesurca. Kendi kendini toplantılara davet ettiğinde başkalarının da aynısını yapmasının senin için sorun olmayacağını düşündüm. Beni gerçekten etkiliyorsunuz Matmazel. Çok iyi bağlantılarınız var gibi görünüyor. Bağlantı kurmayı istediğim kadar iyi değil. Krala. Konuşmanın bu şekilde gelişmesinden hoşlanmıyorum. Fransız sarayının bu Fransız gelenekleri beni şaşkına çeviriyor. Daha hoş konuklardan bahsedemez miyiz? Kumar oynamayı sever misiniz madam? Kralın metresi kraliçeden daha da hoş tutulmalıdır. Ne yapmalıyım? Onu sana tokat atması için kışkırt. Gene tokat yiyen biz mi olacağız ya? Narkissus gibi en sevimli insanlardan bazıları yalnızca yanılsamalardan oluşan bir dünya görür. Narkissus gibi oldun mu ima ediyorsun? Eğer bunu yapsaydım bu sadece arkanda zavallı bir eko bırakacak kadar güzel olduğunu söylemek ve Nemesis'in senin için gelebileceği konusunda seni uyarmak olurdu. Bu skeçte Nemesis kim? Afrodit'in kıskançlığından yanacağı kadar güzel bir şey mi iddia ediyorsun? Ben mi? Asla Yunan tanrılarını baştan çıkaracak kadar aptal olmayacağım. Bazılarının aksine ben onların hikayelerini çok iyi okurum. Ben daha iyisini biliyorum. Neyi ima ediyorsun? Benim bir aptal olduğum mu? Yoksa güzel olduğum mu?
Bunlar bazen birbirinden ayrı şeyler olmayabilirler. Ah! Aceleyle elini kaldırdı. Bir yanağıma tokat attı. Şok oldum ya da öyleymiş gibi davranarak elimi yanağıma götürdüm ve geri adım attım. Gözlerim sulandı, cildim acıyordu ve mantıksız öfke beni yutuyordu. Olimpia, bence gitmelisin. Olimpia döndü, hiçbir sempati görmüyordu. Ne tür bir saray kadını birkaç iğnelemeyi kaldıramaz? Öpsem geçer ama korkarım ki bu ayrıcalığı Armand talep etti. Kontes, sakıncası yoksa sanırım kapıya kadar size eşlik etmem gerekiyor. Peki. Ona kolunu uzattı ve o da isteksizce kabul etti. Hadi Bayan Kontes, sizi eve götürelim. Olimpia'nın gitmesiyle dikkatimi Trinet'e ve partide bulunan diğer hanımlara çevirdim. Ona ne diyeceğim? Niyetin nedir? Sorgulamadaki yeteneğin Trinet'ten daha fazla bilgi alacağın anlamına geliyor. Benim büyük bir niyetim ya da büyük bir planım olduğunu düşünmene sebep olan ne? Yerinde olsam yapardım. Sen büyük sulardaki küçük bir köpek balığısın. Ben de öyleyim. Köpek balığı mısın? Ellerimi iki yana açıp etrafımızdaki kalabalığa gülümsedim. Senin sularında olduğumu söylüyorsun. Bir planın olmasaydı buraya gelmezdin. Burada bir şey gördüysen onu almaya geldin. Nedir bu? Belki sadece merak ediyorumdur. Sen ve ben boş merakın peşinden gitmemekten daha iyi şeyler olduğunu biliyoruz. Belki de gördüğüm şey kendimin bir düzine yansımasıdır. Daha fazlasını isteyen kadınlar, bunu alabilecek kadınlar, doğru araçlarla. Kadınlar kendine ihanet ediyor, savaştan bahsetmiyor. Sen öyle bir kadın mısın? Trinet bana uzun, düşünceli bir bakış attı. Sonra ayrıldı. Çocuk hizmetkarı çağırdım. Elleri ceplerinde, alt dudağını öne doğru uzatarak bana doğru ağır ağır yürüdü. Ne vardı matmazel? Trinet'i takip et. Bana nereye gittiğini, ne yaptığını ve kimi gördüğünü söyle. Halloldu bil. Bunun karşılığında bana ne vereceksin? Daha iyi günler görebilmek için iyi hizmet vermenin onuru. Ayrıca bir çörek. Tamam. Canım, Charles de la Fosse'ye gitmeni istiyorum. Ressam mı? Evet, lütfen. Onunla konuşurken nazik, düşünceli ve sevimli olun. Ona bir eser almayı düşündüğümü söyle. Ona karşı iyi davranmamı mı söylüyorsunuz? Evet, Trinet ile olan bağlantısı hakkında bilgi edin. Vermek istemem Matmazel de Noailles ama çok önemli bir meseleyle ilgilenmeniz gerekiyor. Bastille'de. Kral. Sizi çağırdı. Evet Matmazel. Bastille mi? Matmazel, Madame Boss yakalanmış. Sarayda tanıdık bir yüz arıyordum. Kendi partimin sorumluluğunu üstlenebileceğine açıkça güvenebileceğim birini. Catherine, gitmeliyim. Ev sahibi rolünü oynamaktan memnuniyet duyarım. Hadi Pelin, söz veriyorum. Hanımların başını çok fazla belaya sokmayacağım. En azından bir daha kurtulamayacağımız belaya girmeyeceğim. Monsieur Gabriel'in cadı paniğini alevlendiren Kıvılcım'la tanışalım.
Bastille. Bastille'e vardığımda akşam geceye dönüşüyordu. Havanın tadı ıslak ve sazlıkların yanında kuşlar uykulu bir şekilde mırıldanırken kurbağalar vıraklıyordu. Gel, Gabriel onu sorguluyor. Gabriel onu sorguluyor. Bana komplocuların adını söyleyeceksin. Hangi satanistler sana yaltaklık etti? Satanistler mi? Bunun şeytanla hiçbir ilgisi yok sen aptal. Madame Boss yüzüne tükürdü ve o tiksinerek yapışkan tükürüğünü yüzünden sildi. Mademoiselle de Noailles, burada. Monsieur de la Reynie. Bunu halledebilirim Monsieur, buradan. Ben son derece güveniyorum Mademoiselle. İhtiyacınız olursa beni arayın. Her zamanki gibi hizmetinizdeyim. De Montesson selam verdi ve ayrıldı. Siz böyle bir şey için fazla incelikli görünüyorsunuz. Beni Kral Louis gönderdi. Belki de kaba kuvvetin başaramayacağı şeyi incelik başarabilir. Ona karşı hangi hileleri kullanmayı düşünüyorsunuz? Onu da yine büyüleyecek misiniz? Bu tür deliller mahkemede kabul edilmez. Ben cadı değilim Monsieur. Benim iyi adıma böyle iftiralar atmanıza çok sinirlendim. Benim yol gösterici prensibim akıldır Monsieur. Peki ne yapmayı düşünüyorsunuz Matmazel? Onunla konuşmak Monsieur. Hepsi bu. Yüzündeki ifadeler birbiriyle savaşıyordu. Kralın otoritesine itaat etme ihtiyacı. Onun sorgusunu üstlendiğim için bana, yani bir kadına karşı duyduğu küçümsemeyle mücadele ediyordu. Ne yapsam? Onu kandır. İsterseniz dönmenizi bekleyebilirim. Dönmek mi? John Baptiste ile görüşmenizden. Dakik olma tutkusunu bildiğim için gökyüzüne baktım. Versailles'dan ayrılırken onunla karşılaştığımda toplantınıza geç kaldığını düşünüyor gibiydi. Sizi burada bulduğuma şaşırdım. John Baptiste planlanmış bir toplantım yok. Ah, belki de yanılmışımdır. Dün haberi aldığınızdan o kadar emin görünüyordu ki. Ama sanırım bugünlerde kimse oğlağa güvenemiyor. Nedense aklıma geldi. Bir zamanlar bir kız vardı. Haber mi? Dün mü? Malzemelerin bütçeyi aşmasıyla mı ilgiliydi sanki? Sonuçta kereste ağaçta yetişmiyor. Kralın mali işler sorumlusuyla yapacağı toplantıya geç kalma fikriyle meşgul olan Gabriel şakamı fark etmedi. Ben gitmeliyim. Onun gidişini şaşırmış gibi izledim. Ne eski bir kumar bu. Ve çocuğun tabağından bir parça pastayı almak için bak şuraya demek kadar kolaydı. Gabriel'ın gitmesiyle Madame Bossy ve ben yalnız kaldık. Bana dik dik bakıyor. İfadesi katı ve öfkeliydi. Kolayca konuşmayacaktı. Dikkatli ilerlemem gerekiyor. Yoksa ondan hiçbir şey alamayacağım ve soruşturmam ilerlemeyecek. Yanına oturdum. Ellerim dizlerimin üzerindeydi. Şaşırmış görünüyordu. Neden sen? Dudakları öfkeyle büküldü. Zaten yakalandınız madam. Benimle konuşarak ne kaybedersiniz ki? Belki konuşmak istemiyorumdur.
Herhangi biriyle konuşmak için son şansınız olabilir. Başkaları sizi daha az nazik bir şekilde sorgulayabilir ve ben sempatik bir dinleyiciyim. Seçeneklerini tarttığını görebiliyordum. Onun öfkesi ve kırgınlığı, benim başarısızlığımın ona işkence anlamına gelebileceği ihtimali. Gabriel zaten onun için şeytan oynamıştı. Onu tehdit etmeme gerek yoktu. Gabriel'ı gönderdiğim anda onu şeytanın meleği oldum. Yakalandım. Kadınlar her zaman yakalanıyor. Neden? Kader. Hayatınıza Bastilya'da son vereceğinizi bilerek mi doğdunuz? Kimsenin kaderi kesin değildir. Eğer bir falcı size bunu ya da kaderi değiştirebileceğinizi söylüyorsa o bir yalancıdır. Diri diri yakılacaksınız. Belki ya da belki yanarak öleceğim. Yakılarak ölmek dayanılmaz olsa gerek. Bana zehirlerimden birini getirin matmazel. Size elimden geleni söyleyeyim. Size evimdeki konumlar hakkında kesin talimatlar verebilirim. Hafifçe başımı salladım ve onun kendi eliyle ölümüne suç ortağı olmanın ne anlama geldiğini, bunun onun ve öbür dünyaya ilişkin inançları açısından ne anlama geldiğini fark ettim. Sorgulama becerilerin bazı bilgileri ortaya çıkarıyor. Gabriel, daha büyük balık yakalamak için beni kullanabileceğine inanıyor. Daha büyük balık. Alabalık, orkinos. Belki bir ton balığı. Ne dememi istiyorsun? Söylentilere göre gerçekten iki oğlunuzla da mı yattınız? Tanrı bizim gibileri umursamıyor. Bu dünyada kendi yolumuzu çizmeliyiz. Bu sana şeytanca geliyorsa öyle olsun. Onlar sizin çocuklarınızdı madam. İnsanlar bir suç işleme kapasitesine sahip birinin diğer tüm suçları da işlediğine inanmak ister. Bir yatağımız olabilir ama yataklar pahalıdır. O halde oğullarınız güvendeler mi? Sevdiğim hiç kimse güvende değil. Bastilya'dayım. Sorgulama becerilerin ek bilgiler elde etmeni sağlıyor. Senin için her şey böyle mi bitiyor? Bir falcı kendi falını söyleyemez. Bana benimkini söyler misiniz? Bana elini ver. Elimi uzattım ve avucumu inceledi. Ne düşüneceğimi bilmiyordum. Bunu bana karşı zalim davranmak için bir bahane olarak kullanabilirdi. Sonuçta ne kaybedebilir ki? Bastilya'da öleceğini biliyor. O profesyonel bir suikastçı. Bir partide bunu ağzından kaçırdı ve teslim edildi. Hayat halatınız düğümlenmiş. Ne demek istiyorsunuz? Burada nasıl bölündüğünü görüyor musunuz? Evet. Geleceğiniz birçok yöne gidebilir matmazel. Hangi yönü seçeceğinizi yalnızca siz belirleyebilirsiniz. Seçiminiz önemlidir. Hangi seçimleri farklı yapardınız? Mary'e güvenmezdim. O kadın. Ne yaptı? O benim yakın arkadaşımdı ve oğullarımı birbirine düşürdü. İkisini de sevgilisi yaptı. Aa, size şunu söyleyeceğim. Beni yıkacak kadar zeki değildi. Tek başına polise gitmezdi. Başka biri için mi çalışıyordu? Sorgulama becerilerin daha fazla bilgiyi ortaya çıkarıyor.
Trinette rakiplerini her zaman uzaklaştırıyor. Kirli işlerini yapmak için polisi kullanacağını hiç düşünmemiştim. Trinette rakibiniz mi? Ben yanacaksam onun da benimle yanmasını isterim. Bana yaptıklarından dolayı değil ama Mary'i oğullarımın üzerine nasıl saldığı için. Sorgulama becerilerin Madame Boss'un sahip olduğu tüm bilgiyi ortaya çıkarıyor. Ona karşı kanıtınız var mı? Ben mi? Hayır, bilmiyorum. Ama bana daha önce kara kaplı bir defter tuttuğunu söylemişti. Kara kaplı bir defter mi? Yaptığı tüm işlemler için. Bir gün bunu şantaj için kullanmak isteyebilir. Kariyer değişikliği yapmayı düşünüyor. Trinette'in daha varlıklı bir av istemesine pek şaşmamak gerek. Madame Boss gözlerini kaçırdı. Gerilmiş dudakları ve gergin omuzları bana konuşmasının bittiğini söylüyordu. Sözünüzü tutun matmazel. Bana merhamet edin. Çünkü size sahip olduğum tüm bilgiyi verdim. Ayağa kalkıp gittim. Monsieur Lorraine ve Monsieur Mentlazun Bastille'nin dışında bekliyorlardı. Sesleri birbirinden ayırt edilemeyecek kadar alçaktı. Başarılı oldunuz mu Matmazel de Noylis? Olabildiğim kadar. Maria'yı tutuklamak isteyeceksiniz. Madame Boss'un komşusu, sevgilisi ve oğullarının sevgilisi... Madame Boss'un komşusu, sevgilisi ve oğullarının sevgilisiydi. Haksızdım Matmazel. Siz müthişsiniz. Ne oldu? Hava kararıyor. Atlarımın yola çıkması çok tehlikeli hale gelmeden Versay'a dönmeliyim. Yakında görüşeceğiz. Bundan hiç şüphem yok. Beni bekleyen arabaya bindim. Versay. Versay'a döndüğümde yıldızlar karanlık gökyüzünde çapkın bir şekilde hayata göz kırpıyordu. Bir haberci atı terden sırılsıklam bir şekilde geldi ve atından indi. Toynakların uğultusunu duyan hizmetçiler yardımına koştu. Asker üniforması giyiyor. Cepheden haber mi var acaba? Merak ediyordum. Kulak, kulak misafiri olmak için telaşeliydim. Haberci, birlikleriniz galip geldi diye nefes nefese mesajı okudu. Saraylar kralın etrafında toplandı. Aristokratlar ve hizmetçiler Versay'ın önünde avluda bulunan sahneye bakarken mum ışığı pencerelerde titriyordu. Zafer. Tournai'de mi? Ne yapmalıyım? Övelim bakalım. Monsieur Leray, askerlerimiz bunu sizin ve Fransa'nın şerefi için yaptı. Etrafımda saraylılar coşkuyla tezahürat yapıyordu. Kutlamak için bir turnuva ilan ediyorum. Bütün Fransa zaferime hayran olmalı. Tournai'deki zafer için bir turnuva. Hepimiz sevinelim. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Bu güncellemede bayağı bir bölüm gelmiş sanırım, yetiştiremiyorum.